Arkadaşlar merhaba. Evet, artık e, her gün karşınızdayım ama kısa videolarla karşınızdayım ve e, herkesin genel arzusu kısa videoların olması. Çünkü e, bakıyorum ortalamalara da yani en fazla dokuz on dakika kadar izleniyor. Daha fazlası yok. Belki sonuna kadar izleyenler var uzun videoları ama hani şimdi genel arzu o şekilde olunca daha kısa kısa videolar yapıp herkesin daha çok izlemesini sağlamış olmak. Şimdi bugün bakıyoruz gene ons altın işte hala bin sekiz yüz altmış, altmış bir, altmış iki oralarda. Ara sıra küçük kamyon hareketleri de görmüyor değiliz. Böyle bir enteresan şeyler oluyor. E, tabii bugün e, esasında e, dün gümüş hakkında bilgi verememiştim. Bugün ons gümüş hakkında daha geniş bir e, grafik çalışması yapacağız. E, tabii bu arada e, Bitcoin'de de bir gevşeme gördük. İşte yirmi dört binlerden yirmi üç binlere doğru bir e, gevşeme oldu. E, yani o da buralarda dalgalanıyor. Yani en azından ben hani şu açıdan şimdi o e, da yatırım yapılabilir statüye girmek üzere. E, fakat Biden tabii nasıl bir şey uygulattıracak onu bilmiyoruz. Yani oralar bir müphem nokta olarak duruyor ama e, yani önümüzdeki süreçte Bitcoin'de daha kuvvetli hareketler görülebilir. Tabii dolayısıyla altında da. E, şimdi mesela şöyle bir haber de geçti. E, işte e, Trump'ın e, bu teşvik paketini ile ilgili çıkan son durumu onaylamadığı, e, bunu daha iyi yapın falan diye gönderdiği söyleniyor. Bilmiyorum ne derece doğrudur, böyle bir haber gördüm. E, çok da ilgilenmedim. E, çünkü artık yani bu çocuk oyuncağına döndüğü için e, çok da önemi yok. Yani illaki bu paket ama dokuz yüz sekiz mi çıktı işte o civarda bir şey e, milyar. E, belki şimdi üç trilyon, Biden da dün söylüyor ki, diyor ki bu diyor çok cüzi oldu. İşte e, üç trilyon beş trilyon gibi rakamlar diyor. Zaten e, seçim söylemlerinde e, Amerika'nın altyapısını yeniden kurulacağını, yeşil e, çevre için e, çalışmaları olacağını, işte bunun içinde seksen doksan trilyon dolar gibi e, devasa bir e, bütçelerden bahsediliyor. E şimdi eğer böyle bir şey olursa zaten artık ne altın kalır ne e, dolar kalır. E, yani nereye gideceğini ben de bilmiyorum. E, akıl almaz boyutlara ulaşabilir. E, zaten kimsenin de böyle bir e, Yani bir yorumu pek olmuyor. Sadece söyleniliyor ama hani şu anda düşünün, e, Fed'in bilanço büyüklüğünün yedi buçuk trilyon e, dolar olduğu bir ortamda, yani seksen doksan trilyonlar falan, yani bunlar akıl almaz e, boyutta e, değerler. E, sonuçta bu iş nereye varır, nasıl olur? E, yaşayıp hep beraber göreceğiz. Ama şu anda gördüğümüz e, işte mutasyon dediler, e, işte ama bizim aşılarımız buna da çaredir denildi falan. yirmi dört saat sürmeden e, bir sanki bir önlemmiş gibi e, sunuldu ve borsalar e, olsun, e, bütün piyasalar tekrar kendini bir dengeye getirmiş gibi gözüküyor. Yalnız altın maalesef e, bizim istediğimiz yere bir türlü gidemiyor. Ama işte onu da görüyorsunuz, üzerinde manipülatif bir hareket olduğu kesin. Bu da e, Forex piyasaları vasıtasıyla e, yapıldığı e, kesin. Yani siz ben satmadığımıza göre e, bunu kim satıyor? Yani niye satsın ki şimdi? Adam almış, yatırım amacıyla almış yani ve bekliyor. E, yeni gelen birisi de tekrar alıyor. E, o zaman yeni bir talep olmuş oluyor. O zaman ne olacak? Fiyat yukarı gidecek. E, olmuyor. E, niçin olmuyor? Hani tamam, şimdi pandemi süreci var. İşte e, ziynet eşyası, işte e, yüzük, kolye, küpe vesaire e, gibi düşünülürse, yani onlarda belki şu anda talep düşmüş olabilir ama yani sadece o değil ki, e, burada e, bir de e, sizi kendisi enflasyona karşı korumak için bunun külçe altını var. E, işte Cumhuriyet altını var. Yani ülkesine göre değişiyor bunun yatırım yapılabilir düzeyi. Ama siz gidip bankada bir hesap açtırdığınız zaman hani bazı arkadaşlar diyor ki ya diyor e, işte e, Forex piyasaları için çıktıktan sonra Forex piyasalarının amacı altını yükseltmek için. Hayır arkadaşlar, altını yükseltmek için değil. Onu bir koruma amacı, amacı olarak kendinizi hedge etmek amacıyla da kullanabilirsiniz. Ama altınınız düşmek için de oynayabilirsiniz, yükseltmek için de oynayabilirsiniz. Ama bunu siz yükseltemezsiniz. Sadece altının fiyatı yükselirse, e, eğer elinizde altın yoksa alırsınız. Eğer elinizde altın var e, fakat fiyatı düşerse zarar etmemek için short edersiniz, kendinizi korumuş olursunuz. Budur yani esas hedge etmenin amacı bu. Yoksa E, o amaçla olmaz çünkü altın genel olaraktan üretiliyor. Niye üretiliyor? Niye altın madeni var? Niye altın madenleri çalışıyor? Oralardan bu altınlar çıkarılıyor. Yani ekonominin e, işleyişine ters. E, yok forex piyasaları e, altının fiyatını düşürmek için olmaz. Yanlış. Yani bunu öyle düşünenler varsa şimdiden onun yanlış olduğunu söyleyelim. O zaman kimse altın madenini falan çıkarmaz. Madem öyle bir sistem var. E ben altını çıkaracağım. Çıkardım bin dolara, e düştü sekiz yüz dolara. Yani böyle bir şey olabilir mi? E yani o yanlış yani o düşünceler. Onu hemen e, bitirelim o düşünceyi. Şimdi bu hemen uzatmadan e, şeye geçelim. Gümüşe geçelim. Ee, şöyle yapacağız. E, bu arada e, platin olsun, paladyum olsun, onlarda da bugün biraz ufak da olsa hareket var. Hemen onları da söyleyeyim. E, gümüş de aşağı yukarı sıfır kırk beş, yani dünkü fiyatından işte biraz yukarıda. E, hem gram olsun hem şey. Bir tek e, ons altın ve gram altında biraz sorun var gibi. Ha bu arada şeyi de söyleyeyim. E, Merkez Bankası'nın yarın P P K toplantısı var. Oradaki e, ben faiz beklentimi daha önce söylemiştim. Bence arttırmayacak dedim. Ben gene aynı fikirdeyim. Yani gene aynı bırakacağını düşünüyorum. Çünkü dört yetmiş beş çok ciddi bir artımdı. Yani bu her seferinde bu fiyat, faizin artması demek, yani biz akıl almaz bir noktaya doğru gidiyoruz demek. E, ben arttırmayacağı düşüncesindeyim. Şimdi e, geçelim gümüşümüze. Şöyle kendimi bu tarafa doğru alayım. Evet. Bu gümüşün e, haftalık bazda e, grafiği ve doksan dokuz yılından beri gelen grafiği. Şimdi onu şöyle açacağım. Bir saniyenizi rica ediyorum. Evet. Evet. Şimdi gördüğünüz gibi e, burada Fibonacci retracement'ları da çizdim. Yani yükselişi ve düşüşü. E, bu iki bin on bir senesindeki o hem altının hem gümüşün e, gördüğü zirve noktaları. Gümüşümüz de burada kırk dokuz doları görmüştü. E, kırk dokuz seksen dokuz hatta, e, yani küsurat da var. E, Ve oradan baktığımızda e, sürekli bir gevşeme hali yaşamış iki bin on altı senesine kadar. Orada toparlanmaya çalışmış. Ta ki iki bin on sekiz on dokuz, bakın oradan e, şu, şu hareket pandemi hareketi on bir doları gördü ki bu yani iki bin sekiz senesinde bile ki görmüş. Evet, iki bin sekiz iki bin dokuz senesi diyelim. O civarda ki bir değer düşünün. E, burada e, birkaç gün içerisinde, üç gün içerisinde, bakalım kaç gün, bir, iki, üç, dört gün içerisinde bu e, nereden on yedi on sekiz dolardan on bir dolara e, düşüş oldu. Orada alanlar hakikaten ciddi para kazandılar diye düşünüyorum. Hala satmadılarsa da ki e, tabii onların kendi tasarrufu, bu konuda fazla bir yorum yapacak durumda değilim. E, şimdi baktığımızda mesela ortalamalar açısından bakacak olursak haftalık, bakın bu buna bir zamanda morcivert demiştik. Gene morcivert olsun. E, şu mor kısım e, düşüş trendi. Bu zaten burada e, iki bin yirminin sekizinci ayında bu bitmiş. O düşerken bu artıya geçmiş. Yani buradan da zaten bunun fazla düşemeyeceğini, bakın burası gibi olmamış. Yani burası morcivertten mora düşüş trendine girmiş. Halbuki bu uzun vadeli, yani bu nedir? yüz günlükte iki yüz günlük ortalamanın e, bölgesi diyelim. E, bu, bu şekilde morcivert renge döndüğü zaman e, yükseliş trendine girdik demektir. sekizinci aydan beri de uzun vadeli e, yükseliş trendine girmiş durumda. Şimdi burada indikatör olarak açarsak, hemen onu açalım. Ben bugün değişik indikatörler koydum. Mesela Volume Rock diye bir şey koydum. Orası bu, şu, şu bölge. E, onu bakalım açalım. E, ama tabii bunun bu şekilde pek bir şey ifade etmeyen bu şu hareket var. Bakın böyle bir hareket var. Bu var. E, şurada iki bin, bu iki bin on ikide, şu iki bin on dörtte, bu iki bin on altıda, e, bu da iki bin on dokuzda olan hareket. E, diyeceksiniz ki bunlar nedir hocam? Şimdi ben size onu anlatacağım. Bu işlem hacminin fiyatla olan e, ani zıplamaları. Bakın burada e, iki bin on dokuzda bu ne bu? iki bin on dokuzun dördüncü ayın birinde ki birinci haftasında o bir hareket oluyor. Ve o hareketten sonra bakın fiyat yukarı gidiyor. Burada fiyat neymiş? Buradan şöyle açalım şunu. Şuraya alalım.
Burada on dört on beş dolar civarındaymış. Bugün yirmi beş dolar. Yani bu işte dolar bazında kaç para kazandığını çok net bir şekilde hesaplayabilirsiniz. Yani yüzde on beş, on dolar, yani yüzde altmış gibi. Yüzde, evet, on beş dolar, yirmi beş, evet, yüzde altmış gibi dolar bazında e, iki bin on dokuzun dördüncü ayı bir buçuk yıl içerisinde yüzde altmış dolar bazında para kazandırmış. Hani diyoruz ya, yüz dolar kasada durursa yüz dolar, on senede dursa yüz dolar, yüz dolar. Ama bakın kasada durmayıp gümüş alan iki bin on dokuzun dördüncü ayında yüz doları yüz altmış dolar olmuş. Bu kadar basit hesap esasında. Fakat bazı arkadaşlar bunu anlamak istemiyorlar. E, tabii o onların sorunu. Ben bir şey diyemeyeceğim. Ben bunları bu şekilde açıklayacağım. Herkes inanmak zorunda da değil. E, ben sadece gerçekleri anlatıyorum. Burada hayalle ilgili bir hayal tacirliği yapmıyoruz arkadaşlar. Ha, bir şey daha söyleyeceğim. Bu antiparantez burada. E, bazıları bana diyor ki hocam işte bir takım değerler veriyorsun, arkasında duramıyorsun. Ya öyle bir şey yok. Ben bu, onu o anda gördüğüm bir şey. Bu illa böyle olacak demiyorum ki. Yani herkes beni bana bir takım e, eleştiriler getiriyor. Yani herkes bir sürü şey söylüyor. Yani akıl almaz e, analizler var. Neler söylüyorlar. E, onları siz görmüyor musunuz? Yani benim söylediğim bir dört yüz doksan olacak dedim. Evet olacak dört yüz, ne dört yüz doksanı? altı yüz elli de olacak. Hatta yedi yüz de olacak. Ama ne zaman olacak? E tamam yani fark etmez. Ne zaman olacağı fark etmez. Siz para kazanmaya istemiyor musunuz? E, tamam. Ama dört yüz elliden dört yüz altmıştan e, üç yüz elliye bunu düşmesini bekliyorsanız o bir tam hayal olur yani. Onun için Türkiye'nin başka bir e, başka bir boyuta geçmesi falan gerekiyor. Yani işte ben bunları anlatmaya çalışıyorum. Ama dört yüz altmış iken, dört yüz yetmiş iken dört yüz doksan sadece yirmi üç. Bu bir günde kırk lira elli lira gittiği var. yirmi beş dakika kaldı ki dört yüz yetmiş ikiden dört yüz elli beşe düştü bu bir günde. Hatta evet dört yüz yetmiş iki liradan dört yüz elli beşe düştü o gün kamyon hareketinde. E şimdi e bunlar varken buradan şimdi yirmi yirmi beş lira yukarıya giderse biz benim söylediğim rakama gelmez mi? Gelir. O zaman yani burada boş şeylerle bana da zaman kaybettirmesin o arkadaşlar için söylüyorum. Burada birçok insanın da hakkını bu şekilde zamanını çaldırtmasınlar. Yani e, Videom uzamasın diyorum ama mecburen uzuyor. E, <laughs> şimdi hemen çabuk hızlı hızlı gideyim. E, bu, bu hareket, e, burada bakın bir hareket gelmiş. Burada da bir hareket gelmiş ve fiyat bakın bu hareketten sonra burada yükselmiş. Neymiş? on yediymiş. E, nereye çıkmış? yirmi bire çıkmış. Yani yüzde onluk bir hareket. Burada da var. Bakın burada da gelmiş hareket. Burada daha bariz olmuş. Neymiş? Burada otuz, pardon, e, burada yirmi altıymış. yirmi altıdan otuz dört dolara çıkmış. Yani çok kısa zamanda bir, bir buçuk ay içerisinde burada da ciddi bir kazanç getirmiş. Yani bu her zaman e, olmuyor da işte bazen e, çalışıyor. Hani burada açık mesela bu hareketi gördüğümüz zaman bilin ki birkaç ay içerisinde ciddi bir e, dalgalanma, yukarı doğru e, bir atak yapma olasılığı çok yüksek. Hemen bunun altında e, price rock var. Yani bu da nedir? E, fiyatların bir önceki fiyat, bir sonraki fiyatların ortalamasıyla e, yani ikiye bölüp sonra bir daha sonra tekrar bakıldığında hani geriliyor muyuz yoksa yukarı mı gidiyoruz? Bunu yapıyor e, bu grafik ve bu grafik e, sıfır eksen noktasına göre daha iyi çalışıyor. Bu sıfırının üzerinde olduğu zaman pozitif bölgede, sıfırın altına geldiği zaman negatif bölgede. Şimdi e, tabii fiyatımız biliyorsunuz sekizinci aydan beri düştü. E, şurada yani düştü. Düşen, düştüğü için bu da düştü haliyle. E, bu, bu başka bir indikatör. O, bu şu anda bunu söylüyorum. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Bakın bu şekilde. E, burada e, sıfırın altında gibi şu anda ama bu haftalık bazda arkadaşlar. E, yani şu anda düşüş yok. Düşüş durmuş durumda. Zaten bu pandemi Mart ayındaki dipten daha yukarıda bir dipten dönmüş gözüküyor. E, bunun üste çıktığı zaman bu kaçınılmaz fiyat daha hızlı hareketler görecek ki bence çıkmak için gün ve saat sayıyor diyebilirim. Bunda te, yani bu daha önceki şeyler, çünkü zaman kısıtlı olduğu için fazla da uzatmak istemiyorum. Yani bu şurada bir olumlu hareket olaraktan duruyor. Bakın burada R S I'miz var. O da bir yere kadar düşmüş. Fiyatla beraber o da yükseliyor. Bir uyumsuzluk yok. Yani e, gayet burada e, olumlu bir gör-, görüntü var. Şuradan çizdiğimiz zaman da direncini kırmış gözüküyor R S I'miz. O da iç kuvvetinden bahsediyoruz. E, burada bir de e, e, Chaikin Money Flow diye bir e, endeksimiz var. Bu da e, Dağıtım ve toplanmayla orantılı çalışan bir endeks. E, bunu da görüyorsunuz. Dipler hep yukarıda bakın. Yani toplandığını, e, işlem hacmiyle toplandığını gösteriyor bu. Yani e, piyasa tarafından toplanıyor. Yani birkaç kişi almıyor bunu. Piyasa alıyor. Yani piyasa derken e, bizler, yani sizler alıyorsunuz gibi düşünebilirsiniz. Bu da onu gösteriyor. E, son dönemde biraz gevşedi. Tabii fiyat gevşediği için o da gevşedi ama bakın destek noktasına çok yakın bir noktada. Zaten e, bu bir iki bin on sekizde o düşüş sırasında büyük bir düşüş oldu biliyorsunuz. E, orada bu e, şu hareketi yaptı ki onun da altında fazla gene kalamamış. E, sonuçta bunun, bunun altına düşeceğini hiç düşünmüyorum. Zaten sadece ona bakmıyoruz. Bakın şimdi kapatınca bir şey daha göreceğiz. Şimdi Positive Directional Index bakın pozitif bölgede. Hiç negatif olamamış. Ta o iki bin yirminin Mart ayındaki şu negatif olumsuz uyumsuzluktan sonra e, orada pozitife geçmiş ve hala bakın pozitif bölgede. Ve e, burada da bunun şimdi average diver, diver, e, directional, average directional index de, yani bununla bunun ikisi koordinasyonlu çalışıyor. Bunun kuvvetini gösteriyor. Yani düşüşün kuvveti burada düşüyor arkadaşlar. E, düşüşün e, kuvveti düşmesi demek, yani bir müddet bu da pozitif bölgede olduğu için e, pozitif directional endeksimiz pozitif bölgede kaldığı için e, ve düşüşün de kuvveti azaldığı için e, önümüzdeki birkaç zaman içerisinde bunun yukarı doğru yükselişle beraber yukarı gideceğini düşünüyorum. Bir de e, şöyle bir şey, yani bugün bu kadar yeter olsun. Son olarak şu kadarını söyleyeyim. Bazı arkadaşlar diyor ki ya bundan bir cacık olmaz ya, işte bu teknik analiz ne falan. Arkadaşlar bununla ilgili Sermaye Piyasası Kurulu'nun sınavları var. Bu sınavları veremeyen adamın yatırım danışmanlığı olma ihtimali hiç yok. Sıfır. Yani dolayısıyla böyle cahil cahil çıkıp da teknik analiz nedir yani falan filan, yani bu bu fala bakmak gibi değil arkadaş. Falcı fincanı alırsın bakarsın üç vakte kadar beş vakte kadar falan, ama bu öyle değil yani, bu üç vakte beş vakte. Hani ben artık bazen hakikaten e, şey oluyorum ama bir yola çıktım. Bütün bu olumsuz e, yorumlara, konuşmalara rağmen onları zaten hemen yok ediyorum. E, kimse önümde durmasın yani, bu şekilde durmasın. Bana fikriyle gelsin, mantığıyla gelsin, aklıyla gelsin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ben bunu niye kapatamadım?